Merhaba arkadaşlar, Eğitmen 3D kanalına hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde bu bant tasarımı ile ilgili bir içerik hazırlamıştım. Bunun oluşturulmasını, çizimini ve bunu oluşturan alt parçalardan bahsetmiştim. Dersi uzatmamak için onu sadece oluşum kısmını veya tasarım kısmını göstermiştim. Bu kısımda da size bu parçayı hareketlendirebilirsiniz. Yani sahneye gelişi veya gidişi nasıl olacak, onunla ilgili bir içerik hazırladım. İsterseniz başlayalım. Öncelikle şöyle büyük parçalardan küçük parçalara doğru ben bir oluşum animasyonu yapacağım. Yine After Effects'in temel standart özelliklerini kullanarak başlangıç seviyesindeki arkadaşlara faydalı olacağını düşünüyorum. Mesela bu büyük bant için, şu an şu gördüğünüz büyük bant için Effect penceresinde Animation Preset, yani hazır efektlerin içinde Transition Wipes, yani burada hazır geçişler var. Text için geçişler, imajlar için, backgroundlar için geçişler veya transition'lara baktığınızda wipe, movement, dissolve gibi farklı farklı geçişler var. Buradaki ben wipe seçeneklerin içinden transition, linear transition seçiyorum mesela diyelim. Linear wipe seçiyorum diyelim. Buna çift tıkladığınızda büyük bant olan, yani şu an şu açıp kapattığım şu büyük bant layer'ına linear wipe efektini şu an uyguladım. Ve timeline neredeyse oradan itibaren uygulanıyor. Dolayısıyla şu an başta olduğu için linear wipe baştan uygulanıyor. Sadece mesela şimdi buna böyle bir geliş, sahneye gelişini otomatikman yapıyor. Bu seçiliyken U'ya basarsanız ne kadar bir süre aralığında geleceğini gösteriyor bize mesela örneğin. Örneğin 1 saniyede geliyor. Gelirken ben şimdi bunda ufak bir değişiklik yapacağım. Bu Transition Wipe'ın açısını mesela biraz daha şöyle yatık hale getireceğim. Şuradaki açılarını, uçlarını açılı yapmıştık çünkü. Ve biraz da feather'la şu geçişini böyle yumuşatacağım. Bunun sonunda da bunu yapmıştık ilk derste. Dolayısıyla bu gelirken şimdi böyle soft, daha soft gelecektir. Böyle çok sert değil. Şöyle daha soft gelecektir mesela. Ve bir saniyeden de biraz uzun olsun. Şöyle 1,5 saniye yakın bir süre olsun. Ve <clears throat> dururken çok sert durmaması için şu key kısmını seçip Shift F9 dediğinizde buna ease, yani yumuşatma efekti veriyorum. Yani biterken böyle yavaşça durarak bitecek. Bu ease in, ease out dediğimiz efektler. Bunları isterseniz keyframe seçeneklerine geldiğinizde keyframe interpolation kısmından veya keyframe assistant kısmından kullanabilirsiniz. Shift F9 ease in dediğim seçenek mesela şu an benim kullandığım.
Böyle güzel. Tamam. Sonra ne gelecek? Örneğin şu alttaki ikinci uzun band veya şu baştaki Live News'in altındaki background diyelim. Yani beyaz band diyelim. Mesela beyaz band daha önce gelmeli ki sonra bu gelsin. Yani beyaz bantı önce getireceğim. Onun için bu büyük bantın keylerini seçip U'ya basıp bunu birazcık çok hafif içeriye aldım diyelim. Şöyle. Şimdi bu beyaz banta da mesela aynı şekilde örneğin ona da şöyle bir geçiş var. Onu kullanalım ona da. Grid wipe var mesela. Bunu da başa alalım şöyle. Buna da grid wipe verelim örneğin. Farklı olsun. Bu da şöyle açıyor mesela, bakın. Şöyle ızgaralarla açıyor. Bu grid wipe'ı açarken buradaki cell size, yani ızgara boyutu mesela ne kadar olacağı ızgara boyutlarının ve grid angle 45 derece verelim mesela, açılı olsun. Ve cell size'ları da örneğin 30 olsun dersek daha büyük ızgaralarla şöyle açıyor yani. Güzel. Buna da U dedik mesela diyelim. Buna da seçip sağ tuş Keyframe Assistant Shift F9 derseniz de aynı etkiyi alacaktır. Bu da böyle açıyor. Yani önce bu açıyor, sonra bu geliyor gibi düşünün. İsterseniz şunu biraz daha yaklaştırabiliriz bununla beraber. Şöyle olabilir. Yani bu açılırken o geliyor gibi olabilir. Tamam. Bu güzel. İkincisi, şunu kapattım, bunu da kapattım. Şu alttaki secondary line ve şu breaking news dediğimiz bantlar için alt uzun bant dediğimiz, yani şuna mesela diyelim. Bunu da isterseniz maskesini kullanarak veya yine buradaki hazır geçişlerden birini kullanabilirsiniz. Buna da gelelim bakalım, mesela şuradaki linear wipe'ı yine buna da uyguluyorum. Şu linear wipe. Çift tıkladım. Bu da buradan itibaren bunu açıyor. Yine bunu açarken bu linear wipe'ın açısını ben hem feather'ını yumuşatıyorum, ucunu, hem şuradaki açısını daha yatık hale getiriyorum ki şöyle gitsin diye. Mesela şöyle geliyor ve şöyle tamamlıyor. U'ya bastığımızda buna da Shift F9 deyip gelişini yumuşatıyorum. Sıralama olarak baktığımızda baştaki, ortadaki ve alttaki şeklinde geliyor. Yani aşağı yukarı hepsini 3-3,5 saniye içinde tamamlayacağız yani çok uzatmadan. Bu güzel mesela. Bu linear wipe'ın aynısını alıp şuradan kopyalayıp isterseniz buradaki alt uzun bant dediğimiz şu üst uzun bant, küçük bant aslında. Buna da aynı efekti Ctrl V ile yapıştırıyorum. Bu da şuradan itibaren bunu açıyor. Mesela. Tamam. <clears throat> Daha sonra şu etrafında dönen bizim bir çizgimiz var. Bu çizgi başta artık görünmemesi lazım. Yani şöyle baktığımızda şu çizgiyi görmememiz lazım. Yani şu dış çizgi diyelim buna. Bu dış çizgiyi önce animate edeceğim. Bunu açtığımda hatırlarsınız bir önceki derste bunu oluşturduk. Şurada offset'ini animate etmekten bahsetmiştik. Offset'ine basıp bunu ileriye aldım. Ve şuraya 1 dediğimde yani bir tur atsın demek bu. 10, 10, 15 saniye 10 saniye boyunca bu etrafında böyle bir tur atıyor şu anda. Ama başta da görünmesini istemiyoruz diyelim. Mesela şu anda o turuna başladı, dönüyor. Ama başta şurada görünmesini istemiyoruz diyelim. Dolayısıyla bunun startını, yani şuradaki startını şuralardayken mesela startı böyle olsun ama başta bunun startı 0 olsun. Yani pardon, başta bunun startı 100 olsun. Hiç görünmesin. Yani şöyle. Dolayısıyla şöyle bir şey oluyor. Ve sonra dönmeye başlıyor. Yani köşeden açıp dönmeye başlıyor. Şöyle. Tamam. Daha sonra bana ne lazım? Yine şuna da Shift F9 diyorum. O oturduğu an biraz daha yumuşak otursun. Tamam. Şimdi şuradaki lensim, yani şuradaki, şunu bir saniye kapatalım. Şu lens efektin mesela şu imaj olarak kullanmıştık bunu. Bunun transparan artı shift scale artı position, yani üçüne birden şuralarda bir yerde oturmuş olduğunu varsayarak bunlara key koyuyorum. Ve şuralarda bir yerde de bunun hem scale'i 0 olsun hem opacity'si 0 olsun. Hem position'ı da mesela şöyle biraz geriden başlasın dersek, örneğin şöyle. Şunları da Shift F9'da yumuşatırsak o zaman şöyle bir etki elde ederiz. Bunlara da mesela tekrar üzerine sağ tuşa basıp Keyframe Assistant Ease Out dediğimizde burada çıkarken yumuşak başlayıp yavaşça duracak mesela buraya doğru. Şu an. Mesela. Daha iyi. Şu an hiçbir şey yok. Şimdi şuradaki Live Nibs mesela nerede Live Nibs? Şu. Bu Live Nibs'i ben şey oluşurken, yani bu taban oluşurken, taban oluştuktan sonra görünmesini istiyorum diyelim. Buraya bu sefer transition'ları kapatıp text kısmında mesela bu buraya nasıl gelsin? Animate in kısmında mesela benim sevdiğim şeylerden bir tanesi Evaporate diye bir geçiş var. Evaporate. Bu böyle blurlu bir geçiş yapıyor. Buna çift tıkladım. Bu şimdi yok oluyor tabii şimdi. Şöyle olacak. Yani yazıyı yok ediyor şu anda.
Ben efekti ters çeviriyorum. Yani bu normalde ortadan kaldırıyor. Ben tam tersi key'lerin yerini değiştiriyorum. Örneğin bunu buraya, bunu buraya aldığımda şimdi bu tam tersine çalışacak. Önce taban oluşacak. Sonra yavaş yavaş üzerindeki yazı şöyle oluşacak. Bu güzel mesela, tam şeyin bitimine denk geldi. Güzel. Izgara oluşurken bunu hatta biraz daha şöyle başa alabiliriz demek ki. Yani ızgara oluşurken bu oluyor, geliyor. Tamam. Şu first line info area yazan text de şu aşamalarda, yani şuralarda falan gelmeye başlayabilir. Ona da mesela şey verdik diyelim. Animation preset, text, animate in, mesela fade up characters diyelim. Çift tıklayalım. Otomatikman o text efekti şuradan itibaren şöyle oluşmaya başlayacak. Buradan itibaren oluşmaya başlayacak. Buna da U deyip biraz geri alabiliriz belki. Daha hızlı oluşması için, çok bekletmemesi adına. Şöyle ve buna da Shift F9 dersek o da böyle son karakter geldiğinde daha yavaş bir şekilde oluşacak. Mesela bu güzel. Tamam. Şimdi şu secondary line text area denen ikinci text'te de aynı şekilde mesela fade up lines diyoruz buna da diyelim örneğin. Hani farklı olsun ya da fade up words diyelim. Bu da şuralarda bir yerde mesela gelmeye başlasın. Şuralarda bir yerde fade up words dersek bu da şöyle kelimeleri böyle açacaktır mesela. Güzel. Ve breaking news yazısı, yani en üstteki şu. Ona da mesela random fade up diyelim ona da mesela. Şuradan itibaren random fade up dersem onun kendi tabanı oluşurken o da şöyle oluşacak mesela. Yani karakterler tesadüfi bir şekilde geliyor. Bu güzel. Şu an kapattığımızda mesela hiçbir şey kalmadı elimizde. Sıfırdan itibaren şu anda oluşuyor, açıyor ve bu şekilde hareketlendirmiş olduk. İsterseniz buna şunu da yapabilirsiniz. Mesela burada gördüklerinizin kontrolünü sağlamak için new null object deyip bunu bir kontrol cihazı gibi düşünebilirsiniz. Yani her şeyi kontrol eden bir tutamaç gibi düşünebilirsiniz. Örneğin bunu burada bir yere aldım. Lens dahil olmak üzere burada gördüğümüz her şeyi, background hariç, burada gördüğümüz her şeyi şu parent link kısmında onu kontrol eden obje kısmına gelip null'u seçerseniz burada mesela şu an hepsini kontrol eden null ismi çıkıyor. Bu null obje render'da gözükmeyen dublör nesne gibi düşünebilirsiniz. Mesela bu örneğin burada diyelim. Böyleyken siz bu null objeyi şu snap'i kapatayım bir saniye burada. Null'u siz herhangi bir yere taşırsanız, örneğin yukarı bir yere taşımak gibi, Bu bütün bandı istediğiniz herhangi bir yerde görebilirsiniz böyle taşıyarak. Şurada şöyle bir problem var. Şimdi şuradaki lens flare'ın imajın şurada kontur çizgisi belli. Şimdi buraya alınca fark ettim. Buna küçük bir mask atarak şöyle bir mask atıyorum. Eliptik bir mask atıyorum buna şöyle. Böylece o çizgiyi kapatacağım. Şöyle ve feather'la da bunun maskını çok hafif şöyle softlaştırıyorum. Yani amaç o çizgiyi göstermemek orada. Şu daha iyi mesela, en azından şey gözükmüyor şimdi. Mesela şöyle görebilirsiniz. Ve aynı zamanda şuradaki null'u da örneğin animate ederek sağdan sola veya soldan sağa animate edebilirsiniz. Yani null da animate edilebilir. Mesela bunun position kısmına örneğin key koyup null burada dursun deyip mesela birinci saniyede başta bu null'u siz örneğin shift ile böyle sola alırsanız, örneğin şöyle, şuraya da shift F9 diyelim, yine yumuşak gelsin. Sıfıra bastığınızda bunlar böyle sağdan gelerek otururlar buraya. Yani bütün bandı sağdan sola kaydırır otomatikman şöyle. Mesela böyle de yapabilirsiniz. Bu null burada kontrol cihazı olarak çalışıyor. Bunu kapattım. Bunu da kapattım. Gördüğünüz gibi yine basit After Effects'in kendi presetlerini, hazır transition presetlerini kullanarak veya hazır text transition'larını kullanarak yaptığımız bir uygulama oldu. Birinci dersi izlediyseniz bunda da nasıl hareketlendirdiğimi görmüş oldunuz. Umarım faydalı bir içerik olmuştur.